Milkshake yapacağız bakalım ben işte tamam.
Mişkek.
Milkshake.
Mişkek.
Hı hı, milkshake.
Mişkek.
Şu oluyor mu bakalım ben gibi bone tak.
Çekiyor beni.
Şöyle dön bakın arkaya enişte. He.
Satılmış ne yapacaksın sen şimdi?
Mişkek.
Miş.
Anne adam zamanında da kalma aşçıymış baksana.
Evet eskiden ben aşçıydım.
Mişek mi yapacaksın?
Güzel oldu işte sen niye beğenmiyorsun?
Bakalım mişeki
Oo he.
He?
becerebilecek mi bakalım.
Ha.
Hadi bakalım aşçı.
Bak eski aşçılar baksana ben seni hazırlayan şöyle.
Hadi bakalım.
He. Hele bakalım.
Ha.
Şuna bak be dayıcım izliyor seni be.
Üstüne bir giyiyor bakalım.
Bak kendim önlüğümden vazgeçtim seni giyiyorum enişte ha.
Teşekkür ederim evet.
Seni aşçı yaptı görüyor musun?
Yani değerini bil.
Evet. Şimdi mişek yapacağız.
Evet milkshake yapacağız.
Mişek yapacak şimdi.
Hazırlıklara başlıyoruz bakalım.
Hazırlığa başlıyoruz. Önlüğümüzü de kalalım öyle giyelim.
Heh, ben tam sana göre oldu.
Ha.
Ben lisede sen gibiymişim demek koca adam gibi.
Ha, evet. Evet. Lisede ben gibiyim senin be.
Evet şimdi milkshake yapacağız değil mi? Şu ortamı bir al- toparlayalım.
Evet. Ha.
Video hazırlığına başlayalım bakalım.
Maşallah. Ne kullanıyoruz şimdi?
Evet enişte öncelikle seyircilerimize ne yapacağımızı bir açıkla bakalım.
Evet.
Ne için buradayız?
Şu anda mişek yapıp hazırlığına başladık. Mişek yapıyoruz.
Evet çok merak ediyordu arkadaşlar.
Evet. Evet.
İzleyenler annene babana ne içirdin diye soruyorlardı.
Evet.
Milkshake hazırladık arkadaşlar. Şimdi hep beraber sizinle beraber çilekli milkshake yapacağız. Enişte aşçı olacak bugün.
Evet.
Hep beraberiz. Yine her zamanki gibi. İyi seyirler şimdiden hepinize.
İyi seyirler.
Evet enişte. Neli yapıyoruz?
Çilekli mişek yapıyoruz şu anda.
Evet. Yeter mi? Bak bakalım ben koyacağım sen yapacaksın.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. O yeter.
He.
Yeter.
Yeter mi? Tadına bak.
Yeterli o yeterli.
Yo biraz daha koyalım ya kalabalık yiyoruz.
Ha, biraz daha koy. Evet.
He.
Hadi.
Şöyle. Sen de sütü aça koy ver enişte öyle.
Tabii ben su da çekiyorum.
Heh, aşçı kıyafeti giymeyle olmuyor bu işler.
Ben boştum ya.
Öyle boş durulmaz. Aşçılar çalışırlar.
yani.
Evet, alışacağız.
Evet. Sütü açtın. Şundan da az bir şey koy ver.
Evet. Tabii.
Heh, sen hazırlaya koy. Ben bak biraz da bal koyalım, tatlandıralım.
Hemen hazırlığını yapalım.
Aleyna sen ballı seviyor musun?
Bal
He?
balsız olmaz mişek.
Bak şöyle.
Çok
Ama
İlk önce çilek koyduk.
olmasın.
çilek koyduk.
Sonra pudra şekeri koyun işte sen koy sırayla gidelim.
Ne kadar? Ne kadar koyalım?
Koy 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 biraz tatlı olsun. He.
İyi.
Ay maşallah enişteme bak be. Eski aşçılardan kim kaldı? Mengen'den mi geliyorsun be enişte?
Mengenden mi geldim be?
Mengen'den mi geliyorsun be?
İyi mi?
Tamam yeter. Tadına bakarız sonra. Bir de bal koyacağız ya bir kaşık da.
Evet, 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 evet.
He.
Bu donmuş bu.
Şöyle kestane balı Zonguldak Gökçe Bey.
Kestane, kestane balı.
Neydi? Gökçe Bey hangi köyde o?
Pazarlı Pazarlıoğlu.
Pazarlıoğlu. <laughs> Gökçe Bey Pazarlıoğlu'nun meşhur kestane balından da bal da koyduk milkshake'imize.
Evet, evet.
Sonra şunu şuraya koyalım. Ortamı da temiz tutalım.
Tabii, tabii.
Ee, sonra abla sen şunları alıver güzelim.
Şimdi sütümüzü koyacağız.
Bu biraz
<laughs> Anna şunu tutuverin. Heh, yapımda.
Şimdi sütümüzü koyacağız. Sütümüzü koyalım mı?
Yok enişte vanilyaları da koy versen. Ben şu ortamı hazırlayana kadar.
Evet, vanilya koyayım.
Bunu koyalım mı dondurucuya?
Aleyni beğenirse tekrardan yaparız. Vanilyalarımızı koyduk. İki pakette vanilya arkadaşlar.
Evet. Bir paket vanilya.
Ondan sonra eee, Kaşığı alabilir miyim? Set arkasındaki arkadaşlar. Heh, dur alamadım. Şuradan alayım.
Yiyiver arkadaşı yiyiver yiyiver.
Ah, tamam. Enişte konuş bakalım bir taraftan.
Evet. Milkshake yapımına başladık arkadaşlar. Şu anda.
Ne koyduk şimdi anlat.
Öncelikle seyirci arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Merhabalar.
Abone olmayı unutmayalım.
Şimdi Hı, abone olmayı unutmayalım öncelikle.
Evet.
<laughs> Evet.
Şimdi dondurmamızdan da koyalım biraz.
Dondurmamızın evet beyaz yerinden koyuyoruz.
He. Beyaz yerinden, sade vanilyalı yerinden.
Evet. Oo, evet.
Hop tatlandırmak amacıyla.
Tabii tabii.
Bu da tamam.
Evet.
Şunu şuraya koyalım. Set arkasındaki arkadaşlara verelim onları enişte.
Evet tabii.
Heh. Ortamı temizleye temizleye yapalım.
Tabii tabii temiz yapalım şimdi.
Sütünü de koy enişte. Sen hay maşallah.
Sütün yar, yarısını mı?
Ne kadar koyacak?
Yarısını mı olmayacak?
Koy bakalım biraz. Koy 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 koy. He. Koy enişte.
İşte sütlüyü de ne içer işte şimdi.
Hey maşallah be. Enişte sen seviyor musun sütlü milkshake?
Oo çok severim. Çok severim ben. Milkshake'i çok severim.
Bir deneyelim bakalım.
Yeter mi?
Deneyeceğim.
Bence yetmez yetmez. Daha birkaç bardak çıksın. He.
Evet çıksın çıksın. Bol bol yiyelim içelim.
Çıksın içeceğiz yani aleyhine biz ben de yiyeceğim tabi.
Evet. Tabii.
Bir litre sütten yaptık. Hepsini koy enişte. Boş ver ölmeyeceğiz mi? İyi.
Biraz da dondurma koysaydın.
Dondurma da koyalım mı?
Dondurma koyduk ya.
Biraz daha dondurma koy.
Koyduk ya dondurma.
Tamam. Ee, enişte o çilekler dondurucudan çıktı. Onu da söyle izleyicilerimize.
Evet. Evet. Çilekleri dondurucudan çıkardık.
Evet.
Onları ne zaman aldın?
He?
Onları ne zaman aldın?
Onu ya, evet.
Çilekleri yazda alıp dondurucuya attık, hazırladık.
Bi- Bize bize de, bize de
Yani gene yazdayız gerçi ama
Sütünü koyduk.
söyleseydin biz de atardık.
yani onun e, ben yapabileceğimi düşünmüyordum. <laughs> Şimdi karar aldık, yapma kararı.
Evet.
Sütünü koymadan karıştıracaksın sen.
Olmaz böyle oluyor baba zaten. Sütünü koyup da oluyor.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii.
Sen yesen şeyini kısacaksın.
Bak burada aşçı var zaten yapabiliyor.
Evet evet öyle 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 öyle.
Evet enişte çalıştır bakalım.
Evet.
Haydi Allah bismillah.
Haydi Allah bismillah.
Şurayı çevireceğim şöyle. Şöyle bakayım. Ha. Hay maşallah. Çevir. Bir tane daha çevir. He. Dönsün öyle.
Evet.
Karıştır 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 karıştır.
Buz var mı buz?
Buz mu? Zaten çilek buzlu. Tamam tamam oldu. Evet tamam. Heh oldu bu şimdi.
Evet şu anda milkshake'imiz hazır.
Evet milkshake'imiz hazır. Ee, bu makineyi de e, sponsorumuz bir tane sponsorumuz hediye etti. Sağ olsun teşekkür ediyoruz o, buradan da onlara.
Evet.
O kendini biliyor isim vermemize gerek yok değil mi enişte?
Evet. Evet gerek yok. İsim vermeye gerek yok.
Aynen öyle. Şimdi enişte bunları sen koyacaksın yani sen servis yapacaksın.
Markaya şey gerek yok. Reklama. Tabii tabii tabii.
Ben değil sen yaptın sonuçta.
Evet.
Ben sadece senin yardımcındım. Şunu açalım mı? Bu böyle dökülmez herhalde değil mi?
Açalım.
He. Kıvamını gösterelim bakalım seyircilerimize.
Oo. Evet kıvamına bak.
Göster Aleyna.
Mükemmel.
Hay maşallah maşallah.
Evet bunu hazır yerde alıp içemezsin bunu böyle.
Yani şimdi bir de bunun süslemesini yapacağız.
Evet.
Ah be enişteme bak be köpüklü köpüklü yapmış inan ki. Heh, tamam enişte.
Oh.
Ya dudak payını bırakalım.
Tabii dudak payını bırakacağız.
Ay maşallah. Ben şuradan süsleme eşyalarını getireyim sen onları şey yapana kadar.
Oo, şu tabii şu, şu güzelliğe bak.
Heh.
Bunu hazır alıp böyle içemezsin.
Aha. İçemezsin.
Organik.
Organik.
Aleyna kafeye gidelim diyor. Kafeye gideceğini burada yani kabaklı köşkte böyle yiyecek içecekler varken
Aynen öyle.
Kafeye gidelim ben bakalım var.
yani
Burası da kabaklı kafe.
Burada bedava yer var kankası.
burada bunlar da bedava değil anne ben de yani o bardağını
Burası kabaklı kafe.
Sen dayısın, dayısın ya o yüzden.
kaçtan satalım ba- enişte?
Sen dayısın.
Bardağını kaçtan satalım?
Şimdi ben sipariş vereceğim bir bardak ne kadar olacak?
Biz biz paralı vermiyoruz.
Ha.
Buranın misafir
Parası.
Biz, biz misafir yeri burası olduğu
yeri.
Aa, ağırlıyorsunuz.
için. Evet, burada biz misafir ağırlayacağız.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Misafirlerimize ikramımızdır.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet.
O ne?
Şu süsleme eşyası e, koyalım mı Aleyna şekerleme? Şunları da göster. Heh.
Şuna bence biraz daha koyarız.
Aynı işte az olmuş müşteri şikayetçi.
Şuna az
Ha.
Şunu
daha koy.
Bu, o şey etti biraz.
açalım gözüm. O şey kuş köpüğü indi.
Basmaya. Köpük köpüklüydü de aşağı çöktü.
Köpüklüydü ya. He he. Hay maşallah
Ah.
Bol köpüklü oldu he.
maşallah.
Oo çok güzel yaptık.
Ballı kaymaklı ama <laughs> dondurmalı milkshake.
Ballı kaymaklı mı?
Yani kaymak yok dondurma. Yanlış söyledim özür dilerim.
Dondurma. Evet.
Evet.
Hadi süsle.
Şimdi de üstünü süsleyelim. Tamam.
Hı.
Onu kapatalım. Gece ışıkta sinek falan düşme olasılığı olmasın.
Evet, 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 evet.
Müşterilere sor da ona göre süsle.
Heh.
Belki beğenmezler.
Evet anne sen istiyor musun milkshake'inde şekerleme?
Az da olsun.
Az olsun dedi annem. Anneme az şekerleme. Baba sen?
Tabii, tabii olsun.
Şekerleme o da istiyor. Abla sen?
Hepsi, hepsinde şekerleme olsun bence. Daha, daha
Sen istiyor musun ablam?
Az olsun.
güzel, daha lezzetli olur. Evet.
Enişte sen istiyor mu şekerleme?
Tabii tabii benim de öyle olsun.
Seninki de olsun. Oh mis gibi. Tamam. Şimdi gelen misafirlerimizi sahneye davet edelim enişte.
Evet, herkese buyurun sahneye davet edelim.
Buyurun anne, baba, abla hadi buyurun.
Buyurun bakalım.
Siz birbirinize ikram edin.
Evet, siz birbirinize ikram edin.
Geç anne.
Geçin bakalım şöyle.
Hadi baba.
Sen ikram et, sen satılmış.
Şunu alayım şuradan. Heh.
Ama satılmış yerine geçer misin?
Hadi sen ver bakayım herkesin eline.
Siz de geç. Sen de geç abla oraya.
Şu sandalye ne bak.
Enişte sen de geç. Hadi servisi ben size
Sandalye alın gelin bakalım.
Sandalyenin ne işin var ya?
yapacağım. Şu milkshake'imizi şuradan alalım kameranın.
Sandalyenin ne işin var?
Eyvah bardaklarımıza nazar diyor.
Eyvah, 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 bardaklar yıkıldı, eyvah.
Eyvah gidiyordu inan ki. Tüh. Yıkılır. Geç anne yaklaş. Utanmayın.
Gel anne gel.
Ya.
Tamam
Kamera karşısında sen alıştın zaten kameraya ya.
Olmuyor. Aman he.
Ama e, e, şimdi ben nasıl yapayım? Baba sen bunu al. Anne sen de bunu al. Abla sen de bunu.
Misafire bakalım.
Evet.
Teşekkür ettik.
Şimdi sen babamla dön anne babamdan tarafa. Abla sen de eniştemden tarafa dön.
Neden?
Birbirinize ikram edin. Siz içmeyin.
Ha.
He.
<laughs> Enişte sen çok içmesen bile sen iç abla.
Ne yapacağım ben?
Hadi bakalım. Hadi. Hay maşallah maşallah. Müşterilerimizi alkışlıyoruz.
Oo, harika olmuş.
Harika. Beğendiniz mi şimdi? İlk
Elinize
Çok güzel
yorumu
kolunuza
olmuş, çok güzel olmuş.
babamdan alalım.
kuvvet
Babam beğenmiş mi?
Te- teşekkürler.
versin Allah kesenize bereket.
Herkese
Teşekkürler.
Beğendin mi baba milkshake'i?
herkes milkshake güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Geçenki mi daha iyi olmuş, bu mu daha iyi olmuş?
Bu sefer daha güzel.
Bu seferki mi daha iyi olmuş?
Evet evet.
He, bu seferkini eniştem yaptı o yüzden damat elinden
Ha,
E,
lezzetli mi geldi?
misafir aynen aynen.
Dama, damat elinden içiyoruz.
Allah aşkına. Aman ya Rabbi.
Oğlumu kadar güzeldi canım.
Allah Allah. E ablam zaten anlatmaya gerek yok bence ablamı. Herhalde belli. Ama nasıl olmuş?
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Nasıl olmuş?
Anlatıyor
Anlatmaya gerek yok.
Oh, leka.
bardak. Çok güzel olmuş.
Leka.
Elinize sağlık.
Evet, teşekkürler.
Ne demek?
Elinize sağlık.
Afiyet, afiyet şeker olsun.
Afiyet olsun.
Herkesi bekleriz
Harika,
Evet.
milkshake içmeye.
mükemmel.
Enişteme de bak.
Anlatmaya gerek yok.
Bak hay maşallah. Enişte aşırılıkta sana Evet.
Herkesi, herkes buyurun davet ediyoruz.
Ama Pepe.
Da daha içiliyordu ya.
Aşçılık da sana çok iyi yakıştı enişte.
Evet, ben
Öyle.
Pipet de daha içiliyor,
eskiden de aşçıyım zaten.
He he.
toyuyor yani.
Hani pipet mi lazım?
Pipet getiririz ya, o sıkıntı yok.
Pipet getiririz büyük büyük. Evet şimdi.
Ben milkshake'in nasıl olduğunu tarif edeyim mi?
He. Milkshake bardan sonra bitti. Çok güzel oldu bence.
Çok güzel olmuş, esas güzel olmuş.
Gerçekten elinize kolunuza sağlık. Herkese tavsiye ederim bir şekilde yapalım.
Afiyet olsun. Evet.
Çok basit ve çok kolay.
Yani basit sadece bu makineyi bulmak biraz sıkıntı. Makine de yoksa evde eee, çilekleri de rendeleyip de o şekilde de yapabilirler böyle.
Allah razı olsun, kesenize bereket, kolunuza kuvvet versin Allah.
Amin, amin.
Afiyet olsun. Babam da maşallah.
Teşekkür ederiz beyefendi. Elinize kolunuza sağlık.
Evet.
Teşekkür ettik.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Evde de bunun devamını bekleriz.
Teşekkür ettik.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ettik
Evet.
İnşallah.
hepinize.
Şimdi ben de tadına bakan enişte.
Bak evet, evet.
Şimdi aşçılar içsin artık.
Şimdi eee abla kamerayı sen al. Aleyna Hanım da kameraman tamam.
Evet,
Aleyna Hanım'la biz de deneyelim.
Ben önce bir kendime bak.
Şurayı toplayalım. Bunu bir kişi içmemiş ama neyse bunu geri iade yaparız.
O satılmışındır herhalde.
Bunun ücretini almayız enişte senden merak etme.
Evet, evet. evet. Sıkıntı yok.
Enişte şimdi biraz sonra ben de seni tebrik edeceğim. Kameranı sahneye tekrar davet edeyim seni. Aleyna ile bize de hazırlayayım ben.
Satılmış bak süt böyle içmiş.
Oo. Aleyna ana ben koyamadım tüh.
Aa ne yaptı?
Kısmeti de açtı.
Kısmetim de açtı. Bunların bak altı çünkü şey olmuş.
Tamam. Tamam.
Bak satılmış hiç
Denelerim
Bak ben
dökmüyor.
mi var?
küçük bardakları koyuyorum, sen büyük bardak koyuyorsun.
Taneleri olmuş.
Aa ben o zaman bir bardak da ben istiyorum.
Taneli taneli değil mi?
Hmm.
Var oldu ya bu.
Tamam. Evet Aleyna Hanım. Tüh şuraya bez olsaydı silseydik. Neyse. Dedik. <laughs> Süsledik bakalım Aleyna ile içiyoruz. Kamera arkası olaylar oldu arkadaşlar. <laughs> Bazı bölümleri yayınlayamayacağız kusura bakmayın. Aleyna kaza geçirdi ufak bir. Yani buradan devam edelim istedik. Edelim bakalım. Hadi bismillah. <laughs> Hı hı.
Sesi solukları kesildi herhalde deneyince.
Bizde daha lezzetli olmuş çünkü
Bence biraz daha çilek ve dondurma olabilir. Sütü çok fazla olmuş.
sütü fazla oldu değil mi? Biz çünkü e, kıvam şeye göre yapmadık, ölçüye göre yapmadık. Kendi göz kararımızla yaptık. Çileği sütü bol koyduk.
Kimse çok değil sütü bol kattınız.
Enişten biraz çileği azalttı. Birazcık kar yapmak istedi herhalde. Tam anlayamadım. Ara sıra yaparız diye. Bu sıcak günlerde içebileceğimiz en lezzetli içeceklerden biri milkshake arkadaşlar. Hem süt hem böyle vitaminli değil mi?
Evet çok sağlıklı.
Hem süt içmeyen çocuklar, kızlar, bayanlar <laughs> için, çocuklar için de içilebiliyor yani değil mi? Anne sen süt içmiyorsun normalde.
Tabii ki. Ben normalde niye içeyim?
Ama normal ama tatlandırıcılar olduktan sonra
İlk başta. İlk başta onun için kaza yaptı o.
süt içmediği için vitaminsizlikler.
Alışkın değilim bir süte. Güzel.
Yemek yiyor mu?
Bence gayet güzel. Enişte seni yine kamera karşısına alalım bir tebrik edelim bakalım biz de.
Sen gel hadi gel.
Ne yapacaksın gene ne yapacaksın?
Bak bak bak.
Hadi te Aleyna babanı tebrik etsene.
Heh.
Eline sağlık.
Çok güzel olmuş babacığım.
Afiyet şeker olsun.
Enişte ben de teşekkür ediyorum. Beni kırmadığın için, aşçı kıyafetini giydiğin için teşekkür ediyorum enişteme.
Ne demek, ne demek, ne demek. Her zaman, her zaman yanındayım.
Allah razı olsun eniştemden. Evet, e, videomuzu sonlandıralım.
Ne kıracağım şimdi?
Söylemek istediğim bir şey var mı enişte?
Ne yapılıyor dede ya?
E, ataş yapacağım.
Herkese çok teşekkür ederiz. İzleyen arkadaşlarımıza. Abone olmayı unutmayalım, paylaşalım, beğenelim. Daha güzel videolar çıkacak inşallah.
Evet, videolar hakkında e, önerileri varsa da önerilerinizi de söyleyin arkadaşlar. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Ne yapmamız gerektiğini e, söylemeyebilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Bugün de bu kadar da yeter. Biz bu etrafı toplayalım. Şimdi milkshake'imizi içtik. Biraz sonra da bir semaverde çay içelim Allah'ın izniyle. Bizi izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese hayırlı geceler. Allah.